Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Evet. Arkadaşlar, üçüncü bab ki kitabımız 4 baba ayrılmıştı. İlk iki babı bitirdik. Üçüncü babda ise 8 tane kısım vardı. 8 nev vardı. En-nev'ul evvel baştan itibaren kaça kadar geldik? En-nev'ul sabiye kadar geldik. Yani 7. kısma kadar geldik. En-nev'u sabi' diye başlık atalım buraya da. En-nev'u sabi'. Burada artık 7. babı göreceğiz ve macae ala semaniyet evcuh, 8 manaya gelen, 8 kullanımı olan harfleri konuşacağız. Kelimeleri konuşacağız burada. Bir tek kelime var, vav. Harf diyebiliriz buna çünkü hepsi burada kullandığımız vavların tamamı harftir. Diğerlerinde öyle değildi. Hatırlarsanız kelime üst başlığını konuşuyorduk. Şimdi burada vav'ı konuşacağız. Vav diyelim. Şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela yertefi'u ma badeha. Ma badinin merfu olduğu vavlar iki tanedir. Bunu konuşacağız. Sonra yentasibu ma badeha, o vav'ın sonrası mensup olan durumlar. Üçüncüsü
Beşincisi
yencerru ma badeha diyelim. Burada da yine iki tane var. Bunlarda iki tane var. Kaç oldu? 2, 4, 6. Bihasebi diyelim. Ma kableha, ma kabline göre bir tane burada var. Bir tane de zaide var. Zaide diyelim. Evet, bu. Bir tane de burada var. Ne oldu şimdi? Dikkat ederseniz 8 tane mana oldu. Birincisi mabadi, yani vav'dan sonraki artık gelen cümle ne olacak? Merfu olacak. Merfu olacak diyoruz. İstinaf. Vavul istinaf diyebilirsiniz buna. İstinafiye. İkincisi
İptidaiye.
vavul
Vav
Vavul haliye diyelim buna. İptidaiye diye kullanıyorlar bunu. Onu da yazmış olalım. Vavul haliye. Ve bu isim cümlesi olarak geldiği zaman her zaman nedir zaten? Müpteda haber kendi içinde cümle olacak. Ya da fiil cümlesi olarak geldiğinde de nedir? Vav'ın bazen geldiği durumlar var fiil cümlesi olduğunda. Mesela muzari olduğunda vav gelmiyor ya. Vavul haliye aslında bazı ihtilafları da kenarda bıraksak sadece isim cümlesine gelir diyoruz. Vavul haliye mesela ve cav abahum işaen yebkün. Yebkün fiil muzari ve yebkün olmaz. Muzari'de kullanmıyoruz zaten bunu. Genelde isim cümlesidir bu diyoruz, ona gelir. Peki ne zaman bir vav ki kendisinden sonra cümle mensup olur? Vav vavu mef'ul ma'ah diyelim. Mef'ul ma'ah vavı. Diğeri
Ve vavul cem'i.
vavul cem'i, yani vavul ma'iyye de denir. Buna vavu sarf da denir. Vavu sarf. Vavul ma'iyye de denir. Biz bunu Katrun Neda'dan hatırlıyoruz. Oradaki şiirimizde neydi? Burada da getiriyor. La tenhe an hulukin ve te'tiye. Bakın ve te'tiye vav'dan sonra mensup oldu. Vav nasb etmedi. Vav'dan sonra mensup oldu. Kim nasb etti? Gizli bir en nasb etti. Vücuben gizli olan bir en nasb etti diyoruz. Peki ne zaman mecrur olur vav'dan sonra? Bir vav. Vav'ı ne diyorsunuz? Vavul kasem. Kasem vav'ından sonra diyorsunuz. Mesela ve şemsi ve duhaha. Ve şemsi yaptınız onu. İkincisi
Vav rubbe.
vav rubbe ve beldetin leyse leha enisun diyor. Ve beldetin rubbe yerine kullanılan vav, Muğni'de de bunu konuşmuştuk. Peki bihasebi ma kableha vavul atıf mı? Atıf vavı ma kabline göre olur. Cae zeydun ve amrun. Rayetu zeyden ve amran. Merartu bi zeydin ve amrin. Bakın üçünü de almış oldunuz burada. Diyorsunuz. Bir de zaide vardır ki bu zaide duhuluha ke huruciha diyorsunuz bunun. Tamam. Varlığı yokluğu birdir. Bazıları buna vavu semaniye demiş. Vavu semaniye. Vav es semaniye. Bunu İbn-i Hişam kabul etmiyor. Arkadaşlar Muğni Lebib'e bakacak olursanız Muğni Lebib 15 tane vavla ilgili kullanım getirmiş. 15 tane. Birisi bir diğeri içinde sayarak her birisini maddeleştirmiş. Ama 11 tanesi var. 11'den 14, 15'e kadar o 4 tanesi bazı mahtutlarında da olmadığını söylüyorlar. Bazı mahtut el yazmalarında da o 11'den 15'e kadar olan yok. Bazılarında var. Orada bakarsanız biraz daha artırmış bunları. Onları konuşmuş. Oraya müracaat edersiniz. O zaman bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane zaten 8 tane durumunu burada biz söylemiş olduk. Her birisinin örneğini getireceksin. İşte mesela ne demek istiyoruz mensup kendisinden sonra? İşte demin dediğimiz gibi burada mesela sirtu ven nile. Neden mensup oldu? Bak vav maiyetten sonra mef'ul ma'ah vav'ından sonra ki ma manasında olmak zorundadır. Mensup oldu. Mef'ul ma'ın şartlarını konuşmuştuk. Bura fiil olacak ya da fiil manasında olacak. Bu vav ma manasında olacak. Kendisinden sonra da müfret bir isim gelecek demiştik. Bakın mensup oldu. Şu la tenhan hulukin ve te'tiye mislehu. Te'tiye mensup oldu. İsim olabilir, müfret olabilir, fiil muzariyi nasb etmiş olabilir. Yani fiil muzari mensup olmuş olabilir. İşte burada yeni başlayan bir cümle, hal cümleleri, işte kasem, bunları inşallah şimdi konuşalım. Vav-ı semaniye dediğimiz şey de arkadaşlar, Arapçada vav-ı semaniye ifadesi sekizli sayıları saydığınız zaman ya da bir peş peşe atıfları saydığınız zaman, peş peşe sıfatlar saydığınız zaman sekizinciye gelince vav koyuyorlar. Bazıları sekizde kemale eriyor diye söylemişler. Bazıları işte seyekulune selasetun rabi'uhum kelbuhum ve yekulune hamsetun sadisuhum kelbuhum recmen bil gayb, sonra ve yekulune sabi'uhum sevatun sevatun ve thaminuhum kelbuhum.
Saminuhum
Şimdi bakın diğerlerinde seyekulune selasetun ve rabi'uhum yok. Selasetun rabi'uhum. Hamsetun sadisuhum ama sebatun ve sadisu ve saminuhum. Orada vav gelmiş. Peki neden bu vav geldi? Samin olduğu için diyorlar. Sekizin kendisi. Bizzat sekizin kendisi olduğu için. Ya da sayıyorsunuz alim, abid, zahid, taki, vera sahibi sayıyorsunuz. Sekizinci sıfatta ne yapıyorsunuz? Ve işte zahid diyorsunuz. Tamam mı? Ve zahid diyorsunuz. İşte mesela Burada örneklerini getirdi. En asa rabbuhu en tallaka kunne en yubdilehu hayran minkunne muslimatin mu'minatin kanitatin taibatin abidatin saihatin sabitatin ve evkara diyorlar. Bu tabi itiraz edecek İbn Hişam bunlara ama bakın sıfatlar peş peşe vavsız geliyor. 8.ye geldiği zaman vav koydular diyorlar. Ya da yine bu şeydeki Zümer suresindeki vesikallezine keferu'da mesela hatta izâ câuha futihat var. Cehennemin kapısında futihat geliyor. Cennetin kapısı olunca hatta izâ câuha ve futihat var. Vav var. Niye cehennemin kapısında ve futihat gelmedi de cennetin kapısında bahsedince ve futihat geldi? Çünkü cennetin 8 kapısı vardır diye yorum getiriyorlar oraya da. Ama İbn-i Hişam bunu çok uç yorum olarak görüyor. Çok doğru bir yorum olarak görmüyor bunu. Burada da zaten onları söyleyecek. Peki burayı okuyalım inşallah.
Biz İrab'dan mahalli olmayan cümlelerin birincisini müstenife ve müpteda cümlesi dedik. Buradaki iptida ve istinafiyenin farkı nasıl anlıyoruz?
Yani vav var eğer cümle geliyorsa. Şimdi bak ben burada cümle konuşmadım.
Neden vav var?
Dikkat et. Burada vav var. Müfredi nasbetmiş.
Hayır, onu demiyorum hocam.
Burada mesela ben cümleden konuşamıyorum. Burada mesela vavul istinafiye ile başlayan şey müptedaysa cümledir. İrab'tan mahalli yok. Fiil-i muzari ile başlıyorsun. Mesela ben diyorum ki ve yansuru Zeydun.
O istinafiye.
Ve yansuru Zeydun. Ne oldu bu şimdi? Bu cümle? İstinafiye cümlesi. La mahalle la minel irab. Ama kendisinden sonra merfu mu? Evet bak merfu. Nasbedemedi. Hal cümlesi mesela Câe Zeydun ve ebuhu kaimun. Zeyd geldi babası ayaktayken. Ayakta olduğu haldeyken. Ve ebuhu kaimun hal cümlesi mi? Ebahu demedik bak. Ebuhu dedik haleti rafinde. Ama o cümle iraptan mahalli var mı? Var. Niye? Meful haldir.
Şöyle bir şey diyebilir miyiz hocam? İsim cümlesi ve kadın başındaki hariç olan vavlar istinafiye, ile kadın başına gelen haliyedir.
Yo. Yani niye mesela şu ne? Ekeltü semekete o değil. La tekulü semeke ve teşrabelleben. Ve lemma ya'lemillahu ellezine cahedu minkum ve ya'lemes sabirin. Nasbette cümle.
Ama vav'ı haliyede nasip etmiyor ki.
Tam vava haliye etmez tabi. Vava haliye de muzarinin başına gelmez zaten. İsim cümlesinin başına gelir tabi. İsim cümle o zaman ne diyeceksin? Fi mahalli nasb liyennehu halun. Tamam. Evet. Peki. Enne'u samin. Bismillah. Enne'u samin ma yete ala isney affen.
En-nev'u sabi' 7. babımız, 7. kısmımız, 3. babın 7. bölümü. Maye Teala semaniyete evcuhin, yani 8 tane manaya gelenler. Ve huvel vavu, bir tek bu vav'dır. Başka almadı. Ve zalike enne lena vaveyni yertefi'u ma ba'dehuma ve huma vavul istinaf ve ne diyecek? Vavul hal diyecek. Ve lena, bizim elimizde ne vardır kardeşim? Vaveyn, iki vav var. Ama nasıl iki vav? Yertefi'u mabadi. Mabadi merfu olan iki vav var elimizde. Mabadi merfu olan iki vav. Ve huma, bu ikisi vavul istinaf. İstinaf vavı. Linubeyyine leküm. Allah Teala yani her şeyi açıkladıktan sonra ne buyuruyor? Ve nukirru fil erhami ma neşâ. Yani işte size işte zürriyetler nasip ederim size, yani şu o ayetin başı nasıldı? Ya eyyühen nasu in kuntum fi raybin mimma nezzelna ala abdina mıydı? Yani Rabbimiz en son linubeyyine leküm, bunları size açıklamak için söylüyoruz. Size açıklıyoruz bunları. Sonra ne buyurdu? Ve nukirru fil erhami. Buradaki ve nukirruyu linubeyyine'ye atfedemiyoruz. Yeni bir cümle olduğu çok açık. Sizleri yani dilediğini Allah Teala rahimlerde yetiştirir. Rahimlere ne yapar? İstikrarını sağlar. O halde ve nukirra demiyorsunuz, ve linukirra olmasın diye. Açık istinaf diyoruz buna. O halde bu bakın yertefi'u ma ba'dehuma. Fe innaha lev kânet lil atfe, eğer siz buna atıf deseydiniz ne olacaktı? Lentasabel fi'lu, fiil mensup olacaktı. İkincisi vavul hal tusemma vavel ibtida. İptida vavı da deniliyormuş buna. Navu cae zeydun ve şemsu talihatun. Bakın isim cümlesi olarak geldi. Genelde isim cümlesi olur bu diyoruz. Cae zeydun, Zeyd geldi. Ne olduğu halde? Güneş doğduğu halde. Sibeveyh buna ne diyormuş? Ve Sibeveyhi yukaddiruha bi iz. O iz takdiri ediyor hal manası vermekte. Yani bir cümlenin, isim cümlesinin hal olduğunu anlamanız için izle verin o manayı. Yani güneş doğduğu vakit Zeyd geldi. O anda yani güneş doğarken geldi bir vakit anlamında diyoruz efendim, doğduğunda. Yukaddiruha bi iz, iz takdir ediyor. Bu iz burada zaten zarfiyettir ve isim cümlesinin başına da gelir, fiil cümlesinin başına da gelir demiştik iz için.
Evet. Ve vaveyni enne lena vaveyni oraya atfettik. Bizim elimizde iki vav daha var ki nasıl iki vav? Yantasibu ma ba'dehuma. Ma ba'di mensup olan. Vavul mef'uli ma navu sirtu ve nile ve vavul cem'i dahiletu alel mudari'il mesbuki bi nefyin ev talebin. Hatırlayın. Nefi maza ve talep dedik. Onun üst başlığında fa'u sebebiye ile vavul maiyet koymuştuk. Her ikisi için de aynıdır demiştik. Dolayısıyla nefi maza ne demekti? Mazale gibi olmayacak. Ya da ma illa kalıplarında olmayacak. Tamam, bu nefi maza. Ma te'tina fenukrimeke mesela. Ma te'tina bize gelmiyorsun ki fenukrimeke sana ikram edelim. O halde ne yapmış olduk buradaki fa nedir? Fa'u sebebiye. Peki bu fa yerine vavul mahiyet gelebilir mi? Evet. Ne diyor işte? La tene an hulukin ve te'tiye. Yani kendin yapmakla birlikte başkasını nehyetme kardeşim. Nehyediyorsan sen de yapma. Ya da velemma ya'lemillahu lezine cahedu minkum. Allah Teala bilene kadar. Yani ilmi zuhur edene kadar diyeceğiz. Neyi? Sizden sabredenlerle birlikte cihad edenleri bilene kadar. Cihad edenleri açığa çıkarana kadar demektir. Velemma ya'lemillah ne demek? Bilene kadar. Henüz bilmiyor, ileride bilecek değil haşa. Allah Teala velemma yuzhir demektir. İzhar edene kadar. Size bunu anlatacak. İlmi zuhur diyoruz buna. Peki bakın ne diyor? Ve tusemma vavas sarfi. Buna Küfeliler sarf vavı diyormuş. Küfeliler. Velemma ya'lemillahu lezine cahedu minkum ve ya'lemes sabirin. Sabredenlerle birlikte. Sabredenlerle birlikte. Dikkat edin. Birlikte dedik. O birlikteliğine verdi ve. Niye? Çünkü nasip etmiş. La tenhe an hulukin Ebu'l Esved Dueli'nin. Ve te'tiye mislehu arun aleyke izâ faalte azim. La tenhe an hulukin, bir kötülükten, bir ahlaksızlıktan, kötü ahlaktan nehyetme. Neyle birlikte nehyetme? Kendin yapmakla birlikte. Ve te'tiye mislehu. Aynısını yapmakla hem yapıp hem de başkalarını nehyetme. Arun aleyke izâ faalte azim. Arun azim, azimun yani. İzâ faalte nedir orada? Cümle itiraziye. La mâle la minel irab. Peki ve enne lena vaveyni yencerru ma ba'dehuma. Ma ba'di mecrur olan iki vav daha vardır ki vavul kasem ve tini ve zeytuni. Tin ve zeytun, bunlara yemin olsun ki. Ve vav rubbe, rubbe vavı ve beldetin, nice beldeler dedik bakın. Niye? Vav biliyorsunuz rubbe çok hasfedilir şiirlerde. Vav rubbe vavıdır, onun yerine gelir. Leyse biha enisun, ne nice beldeler vardır ki orada insan kalmamıştır. İllel yafiru ve illel isu. Yafir ne demek? Ceylan.
Dişi ceylan, beyaz böyle ceylan. İs ne demektir? O da deve. Ne develer ne yabani hayvanlar, bir tek onlar kalmış. Ancak bu yabani hayvanlar kalmış. İnsan denen kimse kalmamış. Nice beldeler vardır böyle eskide kalmış. Yani ibret nazarıyla bakmamız gereken nice beldeler. Senin de belden, senin de sarayların, senin de köşklerin, oturduğun yerler bir gün zail olacak demek. Buna işaret. Harun-ı Reşit demiş ya bana Behlül bana nasihat et. O da camdan bak demiş. Kabirleri göstermiş. Hâzihi kuburuhum, hâzihi kuburukum ve hâzihi kusurukum. Ya da tilke kuburukum ve hâzihi kusurukum. İşte saraylarınız, onlar da kabirleriniz. Buradan oraya gideceksin. Kabirle saray arası çok fark olursa insan zorlanır. Gitmek istemez, düşünmek istemez. Onun için Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ya, Eksiru zikre hazimil lezzat. Çokça anın ölümü. Yani kabirle şey arası. İbn-i Hanbel'e demişler ya, içeri gireceksin, alacaklar içeriye. Evimle hapishane arasında hiçbir fark yok demiş. Niye korkayım? Evle hapishane arasında. Yediğimden hatta belki orada daha güzel çıkacak karşıma. Evimle hapishaneden arasında yine taşta işte yorgansız yatıyorsun. Orada da aynısı olacak. Ya da küçük bir ince bir şey veriyorlarsa bir şilte, orada da aynısını verecekler. Ama tek çekindiğim şey nedir? Ha, bu kırbaç acısına dayanamamak. Acı çok farklı. Bundan korkuyorum. Sonra Ebu'l Heysem tutuyor ya arkasından. Ene Ebu'l Heysem el-Ayyar el-Lissut Tayyar. Ben ki Ebu Heysem şeytanın yolundan gitmiş adam, 18 bin kırbaç yemekle marufum. Halifenin divanında Ebu'l Heysem 18 bin kırbaç yiyen adam. Ne için yedim sen biliyor musun demiş. Şeytan için yedim. Hırsızdım, çaldım, çırptım, nefsime uydum, içtim. Yattım, kalktım, hep şeytanla gezdim, tozdum. Ben onun için yedim 18 bin kırbaç. Sen Allah için kırbaçtan mı korkuyorsun? Ben şeytan için kırbaç yedim ve sen Rahman için kırbaçtan mı korkuyorsun deyince kendime geldim birden. Korkularım da gitti. Gittim, bayıltana kadar beni dövdüler ama hiçbir şey hissetmedim diyor. O hırsız onun için hep Rahimallahu Ebel Heysem dermiş. Gafarallahu li Ebil Heysem dermiş. Oğlu da niye baba buna bu kadar rahmet okuyorsun? O beni Allah'a yaklaştırdı dermiş. Hırsız bunu yiyor da biz Allah'ın dini için kırbaç yemeyecek miyiz diye ondan sonra kendime geldim diyor. Evet efendim.
O zaman için bir vesile mi?
Nasıl?
Ebel Heysem için o yapmış olduğu günahlar.
Kefaret olabilecek günah olarak görebilir mi?
Tabi yani inşallah ya zaten kul hakkı değilse yani innallâhe lâ yagfiru en yuşrake bihi ve yagfiru mâ dûne zâlik. Yani İbn Hanbel'e bu sözünden dolayı bile Allah Teala onun yaptıklarını bağışlamıştır inşallah. İnşallah diyoruz. Peki.
Dua etmesiyle birisinin dua etmesiyle birisinin günahı bağışlanır mı?
Nasıl? Olabilir. Bağışlanır. Niye bağışlanmaz?
Müminin
Kul hakkı sıkıntı işte. Kul hakkına dikkat edecek Müslüman. Yoksa olur tabi. Hatta kul hakkını bile nasıl bağışlar Allah Teala?
Aranızdan
O kişiyi de affeder. Mesela ben kul hakkına girdim Necat. Ahirette benim işim çok zor. Ama Necat'ı Allah bağışlayarak ne diyecek? Ya bak biz seni bağışladık. O zaman o da o sevinçle ben bütün haklarımı helal ettim herkese diyecek. Ben de kurtulacağım. Kul hakkı da böyle affedilir diyor. Evet, kul hakkıyla gelmeyin demek, yani bu kul hakkı affedilmez demek. Ama innallâhe lâ yaghfiru en yüşreke bihi ve yaghfiru mâ dûne zâlik ne demek? Allah şirk hariç her şeyi affeder. Hani kul hakkını da affetmez. Sünnet tahsis ediyor. Bununla ilgili çok da hem ayet hem hadisler olduğu için. Ama peki bunu da mı affetmez? Şirk hariç. O da affedilebilir diyor ulema. Nasıl? Allah Teala hakkı olanı affettiği zaman o sevinçle o da herkese hakkını helal edecek. Evet, Necat da günahkar, ben de günahkar ama ben çok kul hakkım var ona karşı mesela. Allah Teala onu affetti diyelim, seni cennetime koydum. O sevinçle o zaman ben de Mahmud'u affettim diyecek, kurtulacağız.
hocam ölünün arkasında yapılan da mı yok?
Tabi ölüye de işte şöyle kesin olarak bilmediğimiz bir alemi konuşuyoruz şimdi.
Yapıyoruz ya.
Yani biz dua ediyoruz. Bu ayetlerden de anladığımız Allah Teala onu bağışlıyor. Sadaka-i cariye böyle değil mi? Kişi öldükten sonra sadaka-i cariye mesela ne demek? O oğlu devamlı okuyor ona. Faydası olacak demektir. Allah Resulü Aleyhisselam ona işaret ediyor. Peki. Ve vaven yekûnu ma ba'deha ala hasebi ma kabla. Altıncıya geldik. Ma kabli hasebince. Ma kabline göre olan dediğimiz vav'ın mabadi. Peki vavul atfı, bu da atıf vavıdır. Ve hiyel aslu vel galibu ve hiye li mutlakil cem'i. Bu nedir? Asıldır ve genel olarak böyledir. Yani vavul atıf, atıf harfleri arasında asıldır. Diğerlerinden daha çok kullanılma hususunda. Bir de diğerlerinden tabii hem çok kullanılıyor hem de onlardan farkı da var. Evet, mutlakul cem olarak buna tesmiye ediyoruz. Onu da söyledi zaten. Bunun farkını da 5-6 fark diye ya da daha fazla, maddeyi tam hatırlayamadım. Muğnil Lebib almış. Yani vav'ı atıf harfi olarak gelen vav'ın diğer atıf harflerinden farkı diye almış. Oraya bakarsınız. Efendim. Ve vaven yekûnu duhuluha ke huruciha. Duhulu hurucu yani zait.
Ve ye vavu zaide. Nahu hatta izâ câuha ve futihat. Bakın hatta o kadar ki İzâ câuha onlara geldiklerinde, oraya geldiklerinde, cennetin kapısına, cennete geldiklerinde cevap futihat açılacak. İzanın cevabı mı? Evet, izanın cevabı. Peki izanın cevabına vav gelmez ki. İşte zait. Tamam. Bir delilil ayetul uhra. Nereden anladık? Başka bir şey daha var. Vesikallezine keferu ila cehenneme zümera hatta izâ futihat hatta izâ câuha futihat. Şimdi vesikallezine keferu ila cehenneme, o cehenneme sürülen kafirler zümresi geldiğinde hatta izâ câuha, ta ki cehennem kapısına geldiklerinde açılacak. Geldiğinde açıldı. Peki burada vav yok. Burada niye var? İşte burada olması, orada olmaması burada olduğunun zait olduğunu gösterir. Burada olan vav'ın zait olduğunu gösterir diyoruz. Peki. Vel cevabı mahzufun affen. Ha ve kîle denildi ki inna atıfetun. Atıfe de olabilir bu vav. Nasıl? İzâ geldiler ve kapı açıldı ve onlara böyle böyle karşılamada bulunuldu. Değil mi? Geldiler ve kapı açıldı. İkramlar onları karşıladı. Cevap. Cevap mahzuf da olabilir mi? Olur. Yani geldiklerinde ve kapı açıldığında hani cevap? Sen takdir et. Nasıl? Kâne keyte ve keyte. Şöyle şöyle oldu. Peki ve kavlu cemaatin innaha vavu semaniyeti. Bir grup var ki onların kavli nedir? Bu 8 vavıdır. 8 vavı. Böyle bir vav var. 8 vavı. Ve inne minha şu ondandır dediler bazıları. Ve saminuhum kelbuhum. Sekizincisi köpekleri. Ve samin geldi bakın. La yerdahu nahviyyun. Nahivci buna rıza göstermez. Yani bu genelde edebiyatçının ya da belagatçının işidir. Nahivci çok bunu kabul edilebilir görmez. Evet, mesela Makamat Hariri'de falan çok bu tür şeylerden bahsediliyor. Yani işin edebi kısmı, belagi kısmı daha böyle bir mana istinbat etme adına söylenilen şeyler. Yani niye işte ve futihat geldi? Ha bu ve futihat cennetin 8 kapısı olduğuna. Niye cehennemde yok? Orada 7 ya ondan. Vav-ı semaniye bu demek işte gibi mana istinbatlarında kullanıldığı için bu nahivcinin çok kabul edebileceği bir şey değil diyoruz. Peki vel kavlu bizalike fi ve nahune anil munker. Nahune anil munkerdeki bu şekilde 8 vavı dediğimiz bu söz ebadu daha zordur, daha uzaktır.
Ettâibûnel âbidûnel hamidûne sâihûnel râkiûne sâcidûne el amirûne bil marufi ve nâhûne. Sayın Ettaibûne, abidûne, hamidûne, saihûne, sonra rakiûne 6, amirûne 7, nahûne ve nahûne 8. Yani nahun 8 oluyor. Dolayısıyla bakın yine 8. de geldi dediler. Evet. Ve fi seyyibatin ve ebkâra zahirul fesat. Burada ise bunun fesat olduğu ortaya çıktı. Yanlış olduğu ortaya çıktı. Niye yanlış olduğu ortaya çıktı diyor? Çünkü bu 9. da geldi. Nasıl 9. da geldi? İşte nasıl da ayet-i kerime asa rabbuhu en tallaka künne en yubdilehu hayran min künne. Hayran min künne bir mi? Ezvacen hayran min künne. Hayran min künne 1. Müslimatin 2. Müminatin 3. Kanitatin 4. Taibatin 5. Abidatin, saihatin, seyyibatin 8 oldu. Ve evkara 9'a geldi. Burada tamamen bunlar hata ettiğini anlamış olur diyorlar ama onlar hayranı saymıyor, evkarı 8 sayıyorlar. Peki, yani vav-ı semaniyeyi genel olarak nahivciler kabul etmiyor. Bunun Levi'ye bakarsanız ne yapmış o? Vav-ı zaideyi ise 7. madde olarak almış. Vav-ı semaniyeyi de 8. madde olarak almış. Ayrı ayrı madde olarak almış. Munlebbe bakarsanız. Ama itirazlar var tabii. Kendisi de burada zaten açıkça söylemiş. Peki. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Estağfirullahe ve etubu ileyh.
Hocam orada şey var.